Poliçe borcu kapama işlemi ile sağlanan tahsilat ve poliçe taksitleri ilişkileri, poliçe borcu kapama iptali ekranı yardımıyla tekrar açığa alınabilir. Bu işlemi yapmak için poliçe işlemleri, borç kapama işlemleri, poliçe borcu kapama iptaline girin. İşlem yapmak istediğiniz hesabı seçin. Listele tuşuna bastığınızda seçilen hesabın herhangi bir yere borç kapaması yapılmış tahsilatları ekranda listelenecektir. Borç kapama iptali yapmak istediğiniz tahsilatın üzerine tıkladığınızda tahsilatın kapatıldığı taksit bilgileri yer alacaktır. Örneğimizde 980 TL'lik yapılmış olan nakit tahsilatın kapatılmış olduğu taksitleri tekrardan açığa alalım. Bunun iki yöntemi vardır. Biri seçilen, diğeri sıralı. Seçilen tuşuna basıldığında seçilen tahsilatın seçilen borç kapaması sadece geri alınır. Ama sıralıya tıklandığında seçilen tahsilatın ne kadar borç kapaması varsa tümü sıradan geri alınır. Örneğimizde 980 liralık tahsilata yapılmış borç kapamalarının tamamını geri almak için sıralıya tıklayın. İlgili tahsilatın borç kapaması tamamen geri alındığı için bu ekrandan düştü. İlgili müşterinin borç kapama işlemlerine girdiğinizde 980 liralık tahsilatın hiçbir yere kapatılmadığını, yani işlemlerinin geri alındığını ve buna bağlı olan tüm poliçe taksitlerinin de açığa alındığını gözlemleyebilirsiniz.